24 Kasım Öğretmenler Günü programı kapsamında İl Milli Eğitim Müdürlüğü bahçesinde öğretmen ve öğrenciler tarafından ağaç dikimi gerçekleştirildi.
Vali Turan Ergün'ün eşi Hülya Ergün, oğlu Onur Alp Ergün ve İl Milli Eğitim Müdürü Bülent Şahin'in de katılımıyla öğrencilerle birlikte ağaç dikimi gerçekleşti. 24 Kasım Öğretmenler Günü Satranç Turnuvası birincilerine, ikincilerine ve üçüncülerine Hülya Ergün ve Onur Alp Ergün hediyelerini takdim etti. Vali Turan Ergün'ün eşi Hülya Ergün ve Uşak İl Milli Eğitim Müdürü Bülent Şahin, 24 Kasım Öğretmenler Günü için duygu ve düşüncelerini Uğur TV mikrofonlarına anlattı.
Öğretmenler Günü çok anlamlı, çok özel bir gün. Öğretmen olarak da çocuklarla birlikte bugünü birlikte kutlamak çok daha anlamlı. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Peki öğretmenlere söylemek istediğiniz Öğretmenler Gününe özel bir mesaj var mı?
Tüm meslektaşlarımın gününü kutluyorum. Onlar gerçekten hem anne hem baba, eğitim camiasının her biri çok güçlü fertleri. Hepsine başarılar diliyorum.
Yarın 24 Kasım Öğretmenler Günümüz. Baş öğretmenimizin baş öğretmenlik unvanını aldığı gün her yıl 24 Kasım olarak Türkiye'mizde, ülkemizde kutlanmakta. Biz çocuklarımızla, öğretmenlerimizi bir arada Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bahçesinde ağaç dikme etkinliği yapmak istedik. Çocuklarla bu etkinliği yaparak zaman içerisinde çocuklarımızın bu ağaçları süreçler içerisinde kontrol etmeleri, yetişmelerine tanıklık etmelerini istedik. Bu vesileyle bir araya geldik. İlginiz için çok teşekkür ediyoruz. Ben şimdiden tüm meslektaşlarımızın, eğitim emek veren herkesin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.